Zombie Apocalypse.
Evet, uzun bir aradan sonra Donanım Platformu'nun Miko izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda güzel bir maç, zevkli bir maç, güzel bir replay. Namı değer Mustafa abi ile beraber Skoda T50. Kendisi orta tank ama zırhı tamamen kağıt. Kağıttan böyle uçak yap at tarzı bir zırhı var. 3 mermisi var. 9 leveli çünkü 10 levelinde 4'e çıkıyor. Seri bir şekilde dolduruyor. Seri bir şekilde atıyor. Yakaladığınız an çok büyük canlar yakabileceğiniz bir tank. Eğlenceli bir tank. Zevkli bir tank. Arkada böyle ufaktan bir yatacaksın. Adam attı mı hemen dön yandan bam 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 3 tane mermiyi ver hop dön arkaya kaç. İzliyoruz. Çayınızı almayı unutmayın. Şimdi direkt görebileceğimiz bir üst noktadan önce şuradan kişiden bir kafa çıkartıp spot vermenin peşindeyiz. Bunu oynarken çok zevk aldığım bir tank. Özellikle 10 seviyesiyle 4 mermiyle tıkır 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 abi ya. Bam bam bam. Çok kağıt ama hiç sektirmiyor neredeyse. Zırhı çok az. Ama zırhın hafif olması da hızına etki, dönüşüne etki, kule dönüşüne etki, her şeyine etki yapıyor. Spotumuzu verdik. Ama spotta yedik. Her an geriye hızlıca kaçabilecekmiş tarzında pozisyon almanız gerekiyor. Şu şekilde olduğu gibi her an arkaya geriye adamlar size basıyormuş, geliyorlarmış gibi, kaçacakmış gibi hazırda bekleyeceksiniz. Yani hafif orta tanklarla bunu yapmanız gerekiyor. Yoksa çok deme içersiniz. Bazen de tek yersiniz. Özellikle FV varsa karşıda affetmez yani. Çakar geçer. Şimdi IS-4'ü yakaladım ama IS-4 ateş etmeyecek. Şimdi yandan o şimdi şu arkadaki 1537 canlı arkadaşın canına Frank üzümünü dikecek yani. Ama IS-4'e gidiyor. Yok, gitmedi. RNG'sine gidiyorum, bir yere bastım yani. Şimdi hızlı bir şekilde yine dolduracak. Yine dönecek arkasına. Pat pat pat.
Objeden yedi. Obje gitti IS'e ama doldur vur abi be. Tek mermi için şimdi yemeğe değmez ama 3 mermi için bir tane vuruş yemeye değer. O da kendini yukarı doğru çıkartıyor daha rahat hedef olabilmek için. Demek ki IS-4 pek oynamayı bilmiyor. Şimdi bekleyecek bir tane atış yapmasını ama atış yapmayı beklemeye de gerek yok. Aa, nasıl dönmedi lan oradan? Güzel bir 307 kafaya. IS-4'de nereye döneceğini şaşırıyor orada o ara. Oraya mı baksam, şuraya mı baksam, buraya mı baksam. Güzel bir 376'yı daha yedi. Skoda böyle oynanır abi. Minarenin altına vereceksin. Allahu Ekber diyeceksin. Yapıştıracaksın. Minareden güç alıyoruz. Şimdi sap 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 saplamasyon yapacağım ona şimdi. Bitti senin işin. Ay şansına tüküreyim senin be. Yine sektirdi, yine sektirdi. Ne ballık bir adammış ya. Ağzından, yüzünden, gözünden bal akıyor herhalde lan. Arka taraf düşüyor ve fark etti gidiyor. Ama yok, döndü geri. Alan düşecek. Ama giderse de şimdi yapabileceği bir şey yok. Progetto, PZ falan buradan yardırıp bir anda haritayı ele geçirmeleri lazım. Şu FV'yi açarsa güzel olur. FV yandan 3 tane, biri palet olmak şartıyla. Uyuz oluyorum şu STRV'lere ya. Tankın dibine girmediğin sürece spot da yemiyorlar. Götüm götüm kaçıyoruz. Çok güzel 673'ü yedi ama o mermi işte sektirmeyeydi. Sağa sola dağlara taşlara vurmayaydı iyiydi. Ama sıttırı vıttırıyı arkadan yakaladık mı tamamdır onun işi. Ki hala arkası dönük lahananın.
Al sana bir palet, al sana bir palet daha, al sana bir tane daha. Hadi yallah garaja, yallah bibi yallah. Şimdi arkada bir artı vardır. Artı şimdi orada bir mermiyi çakacak buraya. Şu FB'yi açması lazım ama. FB tehlikeli. Vay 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 Arti'cim nereye gidiyorsun? Nereye kaçıyorsun sen? 4054 Sakarya. 390 sektirmiş lan. Nereden sektirdi o? Şimdi FB'den korkarak gidiyoruz ister istemez. Tek atıyor yani. Hayvan gibi şey diyor yani. Bizim o kanattan basan da kalmadı. Mecbur adamın üzerine oynayamayız. İnşallah geri dönmemiştir. O buralarda bir yerdedir. Ha geri gel abi, geri gel, geri gel, buradan götünü görürsün o şimdi arkasını dönene kadar. Ay şansına gıdıklıyor oraya. Şimdi peşinden gitsek zaten gördü bizi, hemen gelecek. Takım da ucu ucuna gidiyor. 10'a 10'du, 11'e 10 oldu. İşte buralarda mantığınızı çalıştıracaksınız. O adamı FB'nin üzerine bassaydık zaten orada bekliyordu bizi. Yiyecekti bizi tekte. Orada hala bekleyip o kıç korkusu hala ona yeter. Acaba gelecek mi? Korkusu yeter ona. Şuradan TNH'yi yakalarsak ya da AMX'i. TNH'yi burada yakaladık. Hadi baba, hadi baba. Ay senin ben atacağım mermiye tükürem tankere ya. İlk mermisi çok dandik ya. Sanki bilerek isteyerek oyun böyle ayarlamış. İlk ne yaparsan yap sağa sola at. TF ne oldu lan? Adam kayboldu ama vurduğunu sayıyor. İlginç.
Birazcık hızlandıralım buraları. Amex, hello. What the fuck? Ay şansına ya. Şansına tükürem senin. Mermimi sektiriyorsun, tamam. Paletimi kırıyorsun, tamam. Ama maçı bana niye vermiyorsun? Çok güzel vurdu da ölmedi. Lan salak düştü mü lan? Düşmemiş. Vurmuş ona. Kranwagen. FV'yi de emcüklemişler ve buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Beğenmeyi unutmayın. Bak aşağıya beğeni atmıyorsunuz. İzliyorsunuz izliyorsunuz beğeni atmayın. Beğeni atmayanın arabasının lastiğine çivi girsin, tamam mı? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.